Videomuzda standardın 6.3 maddesi ki en önemli maddelerinden bir tanesidir. Enerji gözden geçirmesi için sizler için hazırladığımız tablo, buradaki sütunlar ve satırlar, bunların anlamlarıyla ilgili siz şirketinize özgü, organizasyonunuza özgü bunları nasıl düzenleyebilirsiniz? Bunları sizlere anlatmış olacağız. Bu dokümanımız genel olarak 6.3'ü içermekte. Burada grafik analizler var dokümanın bu kısmında. 3 nolu sayfada regresyon analizleri var. Bunların da teker teker nasıl gerçekleştirildiğini, bu grafiklerin nasıl çizildiğini ve neyi ifade ettiğini sizlere anlatacağız. Yine 6.3 bizden öğeklerin belirlenmesini istiyor. Öğeklerle ilgili işlemlerimiz burada. Geleceğe yönelik tahminlerin yapılmasını bekliyor. Tahminler ve iyileştirmelere yönelik sayfalarımız bunlar. Şimdi bunların teker teker bize ne ifade ettiğini ve nasıl kendimize özgün olarak düzenleyebileceğimizi anlatalım. Şimdi bu tablomuzda enerji verilerini girdiğimiz tablomuz. Burada elektrik, doğalgaz ve motorin olarak belirlenmiş kullandığım enerji türleri. Şimdi biz bu eğitimleri sizler için hazırlar iken amacımız tabii ki bu dokümanın oluşturulması ama sık sık bütün gerçekleştirdiğimiz açıklamaları standarda giderek sizlere açıklıyoruz ki aynı zamanda hem dokümanı değiştirmeyi, düzenlemeyi öğrenin hem de standardı iyi bir şekilde özümseyin ve öğrenin. Çünkü sonuçta bu doküman size özgü bir doküman haline gelmesi için standardı da iyi anlamanız gerekiyor. Şimdi standart bize 6.3'te der ki enerjinin mevcut çeşitleri tanımlanmalı, geçmişte ve mevcut enerji kullanımları tüketimi değerlendirilmelidir der. Şimdi bizim bu tablomuzda bakın 2022, 2020 ve 2020 son 3 yılın burada elektrik tüketimleri var. Bunları faturalardan aldığımız değerler. Doğalgaz tüketimleri ve motorun tüketimleri var. Eğer siz işletmenizde farklı bir enerji kaynağı kullanıyor iseniz bu motorin kullanmıyor. Mesela LPG kullanıyorsunuz ya da fuel oil kullanıyorsunuz. Bunlardan birini değiştirebilirsiniz. Mesela bu motorini LPG yaparsınız arkadaşlar. Yalnız burada TEP katsayıları kullanıldığı için bu TEP katsayısını da değiştirmeniz lazım. Bakın buraya gelip ben motorun TEP katsayısını 1.2 girdim. Buraya LPG'nin katsayısını girmeniz gerekiyor. Peki bu katsayıyı nereden buluyorsunuz? Size önceki eğitimlerde gösterdiğimiz bakanlığın TEP katsayılarını içeren bakın gördüğünüz gibi tablosu var. Buraya geldiğinizde LPG için hangi katsayı kullanacağınız bakın burada biriminiz ton ise 1.090, metreküp ise 2.7 gibi bu değişiklikleri yapabilirsiniz. Ya da buraya ayrıca bir sütun ekler, farklı bir enerji kaynağını buraya ekleyebilirsiniz. Burada karşılaşacağınız başka bir zorluk şu olabilir. Faturanızda Doğalgaz faturanızda S metreküp ya da metreküp olarak değil de genelde kilowatt saat olarak tüketim bilgileri verilmekte. Siz buradan S metreküpü bulmak için her ay tüketiminizi 10.64'e böldüğünüzde o ay kaç metreküp S metreküp doğalgaz tükettiğinizi bu basit formülasyonla bulabilirsiniz değerli arkadaşlar. Şimdi bu tabloda gördüğünüz gibi örneğin elektriğin toplam 2022 yılındaki toplam değeri ve toplam kullandığım elektriğin TEP değeri arkadaşlar. Her enerji kaynağı için toplam değerini buluyorum ve en sonunda ise toplam TEP değerini burada hesaplamış oluyorum. Bu tablodan şimdi bu tablo ile ilgili yine detaylı açıklamalarımız olacak alt kısmı ile ilgili. Şuraya değinelim. Grafik ve analizler kısmında. Bakın şurası, bu ikinci sayfa ise bir önceki sayfanın bir özeti niteliğindedir. Gördüğünüz gibi 2020'deki elektrik kullanımı, doğalgaz kullanımı, motorin kullanımı ve toplam enerji kullanımı. Bunları bir önceki sayfadan aldık ve standart bize şunu söylüyor. Bakın enerjinin mevcut çeşitleri tanımlandı. Geçmiş ve mevcut enerji kullanım ve kullanımları değerlendirilmelidir. İşte biz bu örneğin buradaki pasta grafik 2022 yılındaki enerjinin dağılımını bana ifade etmekte. Mesela buradaki 2022 yılında toplam %87'si elektrik enerjisi, %12'si doğalgaz ve %1'i motorin olarak gerçekleştirilmiş. Burada her yıl için bir pasta grafik oluşturuyoruz ve alttaki grafikleri oluşturuyoruz. Bu grafiklerin şimdi teker teker bizim için ne ifade ettiğini ve bu analizleri, trendleri neye göre çizdiğimizi anlatalım. Sonra regresyon analizi ve öğekler ile eğitimimize devam edeceğiz.